Akıllı Yemekler Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle az malzemeli, buzluğa atmalık, çok lezzetli bir börek tarifi paylaşacağım. Yumurtanın sarısını üstüne sürmek için ayıralım. Ben iki ölçü hazırladım, yarısını buzluğa atacağım. Beyazını bir çatal yardımı ile çırpalım. Çırpılan yumurta beyazını peynir ile karıştıralım. Bu şekilde peynirlerin pişerken eriyip dışına akmasını engellemiş olacaksınız. Lavaşları ıslatıp fazla suyunu sıkalım ve ikiye bölelim. İç malzemesini koyduktan sonra benim gibi üçgen şekilde katlayın. Böreğin uçlarını iyice sıkın. Islattığımız için lavaş birbirine kolay yapışacaktır. Buzluk için hazırladıklarımı buzluk poşetine koydum. Böreklerin birbirine yapışmaması için yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Tepsiye aldığımız böreklerin üzerine yumurta sarısını sürelim. Çörek otu ekleyelim. Önceden iki yüz derece ısıtılmış fırında üstü kızarana dek pişirelim. Kahvaltıya, sahura, aniden gelen misafirleri çıkarmak için çok lezzetli bir seçenek. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, hazırlanması çok kolay ve çok lezzetli bu böreği her gün yemek isteyeceksiniz. Mutlaka deneyin, bana hak vereceksiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler. Kanalımı takibe alıp beğenir ve yorum eklerseniz çok mutlu olurum.